AcundaUs kanalının Kitap, Edebiyat Galip programı Galip Çağ'la Ustaların Çağı'nın yepyeni bölümü seksen birinci bölümüyle tekrardan e, Türk Edebiyatı'na döndüğümüz e, bir bölümle karşınızdayız. Tabii öncelikle e, programımızın isim babası, değerli fikirleriyle bizi aydınlatan hocası, e, kıymetli hocam.
Banisi.
Artık böyle kitaplar yüklene yüklene e, böyle
Ezberleteceğiz bunu. Kitapları ezberletmesek bile bu tanımı, jingle'ı ezberleteceğiz.
hocam hayır, bir de şey oldu yani kırk yerli kırk yap yani Türk kırk, kırk yerli şimdi dedim abi yerli falan diye yapmasına kırk yabancı oldu. Ee, hocam yükleniyor bu yani. Biz bu arada mesela arkadaki gibi bir kütüphanemiz olsa kuvvetle muhtemel şu anda e, iki rafını doldurduk biz yani.
Doğru. Aslında bu düşünülebilir. Böyle bir şeyimiz olsa, sabit mekanımız olsa her yaptığımız kitabı dizsek şöyle bayağı bir kütüphane olmuş oldu.
Tabii tabii. Çok güzel bir küçük bir kütüphane olacak hocam.
Yani biz, bizden arkadaşlar böyle listeler istiyorlar ya, liste isteyeceğine ha, seksen tane kitap var, seç seç.
Ben hep onu söylüyorum aynen.
Hem değerlendirmesi de var yani.
Evet.
Bir de çoğu da klasik bunların.
Hı hı. Şu an aklıma muazzam fikir geldi. Animatör bir arkadaşım olursa bir şey yapabilirim bu konuda. Neyse bunu sonrasında şey hocam.
Eyvallah.
Ee, hocam nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim hamdolsun. Siz nasılsınız? Ne var ne yok?
Ee, valla siz de olduk, iyi olduk hocam.
Eyvallah.
Ee, tekrardan dışarı açıldık. Daha doğrusu bir mekana kapa- kapandık mı diyeyim.
Evet.
Ee, nasıl diyeyim bilemedim şu anda.
Yani kendi mekanlarımızın dışında bir iç mekandayız diyelim yani.
Evet. Ya kendi mekanımız gibi de oldu esasında bu aralar.
Evet. Suite Office öyle bir yer. Ee, sağ olsunlar bizi böyle çok ev sahipliklerinde sürüyor.
Hı hı.
Biz burayı da artık e, Acundaus'un mekanlarından biri. Yani biri benim evim, biri Anıl Bey'in eviydi.
Eyvallah. Eyvallah.
Arada bir talimhane.
Bu arada benim evim dediniz de çok uzun zaman oldu hocam. Yani onu da...
İki tane bizim ev var yani. İki tane Anıl Bey'in evi var.
He? Yok yok onu demiyorum. Sizin evde uzun zamandır çekmedik. En son yaz başı bir çektik.
Doğru. Yani Anıl Bey bunu söylemesinin sebebi bizim ev aynı zamanda doyurucu bir ev yani.
Evet, bunun benim, <laughs> benim de istediğim çok açık.
O da oldu. Tamam. Yani inşallah bu sömestr tatilinde bir videoyu biz olmasa biz de yapmak için bir yol kovalayalım yani.
İnşallah. İnşallah hocam. İnşallah. Evet. Bir de hocam şimdi gerçi şöyle bir durum var. Ben sizin evi bir de tartma için de kullanıyorum. Biliyorsunuz ben normalde tartılmaktan böyle bakmıyorum, etmiyorum.
Evet.
Sizin eve ne zaman gelsem tartıyla böyle kilomu en azından öğreniyorum.
Anıl, biz gayet hızlı pilini de yeni değiştirdik.
<laughs> Şaka.
Gayet, gayet hazır yani. Hiç istediğiniz zaman şey edebiliriz.
Estağfurullah. Ee, Neyse <laughs> yine geyiğe vurduk olayı da.
Eyvallah.
Ee, hocam e, biraz da hızlı çekelim çünkü mekan bugün çok fazla kalabalık.
Evet, Suitopia tam da öğle vakti buradayız biz.
Hiç beklediğime göre. Evet.
Ee, öğlen servisine denk geldik.
Enteresan.
O yüzden gürültüden de izleyiciler, dinleyiciler e, muzdarip olmasından afflarına sığınıyoruz.
Evet biz...
O mikrofonumuz epey iyi iş görüyor ya bu konuda.
Evet evet görüyordu hocam.
Bence her şarta da hazır hale gelelim diyoruz yani.
Hı, eyvallah. Hocam şimdi biz e, az önce söylediğim gibi seksen birinci bölümdeyiz. sekseninci bölümün sonunda, yani baba bölümün sonunda e, bu bölüm için yani Simone Weil konuşmuştuk. Yerçekimi ve inayet. E, bu bölüm için de e, siz Türk Edebiyatı'nın önemli hikaye yazarlarından biri olan e, Mustafa Kutlu Bey'in e, uzun hikayesi demiştiniz. E, şu hafif şu gürültüyü bitirelim çünkü şey olsun onu bekliyorum da hani o yüzden uzatıyorum.
Ya ne olacak bu Fenerbahçe'nin hali deyip ben araya bir konu sokayım böyle şey.
Hocam hayır, bir de ayağımız mı uğurlu geldi anlamadım.
Faydasız konu. Evet.
Bomboş mekan bizden sonra sürttük, bir şey oldu, bir tuhaflaştı.
İyi değildir. AcundaUs berekettir. Evet.
Çok özür diliyoruz yani takipçilerimizden. Gürültüsü arttı o yüzden. Ee, neyse işte Mustafa e, çok özür dilerim ya.
Mustafa Kutlu, evet.
Mustafa Kutlu Bey'in uzun hikayesini, yani onun üzerinden. Ee, hocam o kapağı bence şimdi gösterelim bir kez. Ee, çünkü şey yani ne derler onu bir daha göstermiyorum. Öbür bölümün sonunda da göstermiştik. E, canım el vermiyor ama şu anda sadece gösterelim.
Şöyle arkasını gösteriyor.
Arkasında da zaten küçük resim.
<laughs> Var var değil mi? Evet, Mustafa Kutlu'nun uzun hikayesi.
Ee, bunu bilenler bilir. Ee, yanlış bilmiyorsam Osman Sınav'ın çektiği bir filmdi bu zaten.
Evet, iki bin on ikide Osman Sınav çekmişti.
Ee, iki bin on ikide ben öğrenciyim, lisans öğrencisiydim çünkü.
Evet, çekti.
Ee, o filmin <laughs> fotoğrafını, ünlü fotoğrafını buraya kullandılar.
Ticari bir hata olarak değerlendiriyorum ben <laughs> sırası ısrarla yani.
Ya çok komik hocam ya. Yani
Çünkü birazdan da söyleyeceğim. Mustafa Kutlu Hoca'nın Allah ömür versin en sevdiğim kitabı budur.
bir de hocam şey var mesela, Batılı bu konuda bizden daha takıntılı oluyor ya. Mesela adam Yüzüklerin Efendisi çekiyor. Kitap çok daha farklı hikaye. İşte film çok daha, yani filmde bazı şeyler var ama film o kadar epik ki şu anda dünya tarihinin gelmiş geçmiş en iyi filmlerinden biri. Ama kitabın yazarı ya da o şey bu konuda o kadar hassasiyet veriyor ki bizi onlarla bir görmeyin diyor.
Doğru.
Biz e, kitaba ne kadar uygun olduğu ya da kitabı ne kadar iyi çekip çekmediği belli olmayan bir filmi kitabın kapağı kullanıyoruz. Ya Türk milletinin bu değişik bir kafası, neyse eleştiri hata yani hata.
Ya işte hata. Bence yani bu bizim şahsi fikrimiz.
Neyse.
Keşke yapmasalarmıştı diye düşünüyoruz. Belki yeni baskılarda yoktu.
Ben de...
Ben bu bendeki bilmiyorum kaçıncı. Bu filmden sonraki baskı bu.
Hı hı.
Yani şimdi elli yedinci baskıymış bendeki.
Yok yok, yeni baskıda da var.
Varsa bir şey diyemiyorum yani.
Neyse.
Normalde çünkü dergahın güzel bir mizampajı vardır.
Evet yani dergah...
Kapakları çok. Diğerleri mesela çok güzeldi. Diğer kapaklar.
Neyse belki filmle yapımcısıyla bir ilişkileri olmuştur. Böyle bir anlaşma yapmışlardır. Belki onun etkisi bilemiyoruz da bize tuhaf geldi açık.
Mümkün.
Yani biz onu o kadar şey olarak kendi nacizane eleştirimiz. Onu da göstermiş olduk. Neyse hocam ben e, sözü uzattım. beş dakika falan doldu. Buyurun söz sizin.
Eyvallah.
Mustafa Uzun Üstad e, uzun hikayesine nasıl bir uzun hikaye yazmış <laughs> deyip de bırakıyorum.
Gürültü de gitti. Ee, Aslında bu videoların imza hareketlerinden biri de Anıl Bey'in yazar isimlerini ya da kitap isimleri bazen.
Mustafa Uzun mu dedim bu arada?
<laughs>
Aa, ama işte uzun hikaye hocam yani. Mustafa Kutlu Bey uzun hikayesinde nasıl kısa bir hikaye yazmış.
Evet, evet. Diyor değil mi? Bu imzamız bizim canım. Burada biz.
Evet ya ben çok beceririm. Ben şeyim hocam.
Ee, aslında şöyle yani biz bu işe başladığımız günden beri Mustafa Kutlu Hoca'nın bir kitabını ne olur yapın diyen çok fazla dostumuz oldu yani ki ben yaklaşık işte Ankara'da bulunduğum son yedi sekiz yıldır, on diyelim buna, on yıl boyunca hatta işte bundan önce Çankırı'da da Sakarya'da da bu kitap programlarını e, yaparken ya hep böyle döneriz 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 bir Mustafa Kutlu şeyi geçer bizde. Ben de ısrarla şey derim ya, Mustafa Hoca ve onun kitapları zaten çok fazla kitabı var. Onun kitaplarını çok program yapıyorlar. Biz yapılmayanları yapmaya çalışalım filan derdik. Fakat böyle birkaç dost şöyle ikna ettiler beni. Ya dediler ki Mustafa Kutlu'nun kitaplarına siz nasıl bakıyorsunuz? Ben bunu bir göreyim gibi böyle bir şeye giriyorlardı. Ben de madem öyle hadi ikna olduk ki dediğim gibi ben Kutlu Hoca'nın en sevdiğim kitabı Uzun Hikaye'dir. Hakikaten çok benim. Bunun farklı sebepleri var. Birazdan anlatmaya gayret edeceğim. Önce şunu ifade edelim. Mustafa Kutlu şu anda Türk Edebiyatı'nda, öykü sanatında diyelim, hikayede sanırım yaşayan <clears throat> en büyük birkaç tane isimden bir tanesi. Ee, yani ben dün gece biraz baktım. Yani bu videoları da böyle e, kerametle çekmiyoruz. Bir ton hazırlık yapmak da gerekiyor. Hazırlık meselesiyle de Mustafa Hoca üzerinde neler yapılmış, neler konuşulmuş diye böyle biraz baktım. iki bin on altılarda, on yedilerde daha henüz iki tanesi doktora tezi olmak kaydıyla e, toplamda yirmiden fazla lisansüstü tez yapılmış. Elinizdeki kitabın üzerine sadece müstakilen iki yüksek lisans tezi var. Yani bu kitap yüz yirmi sayfa, e, yanlış bilmiyorsam işte yüz on dört başlık sonu yüz yirmi diyelim. yüz yirmi sayfa, yüz yirmi sayfalık bir kitapla alakalı yazılmış üç yüz otuz üç sayfalık bir doktora tezi var. <laughs> Tam üç katı neredeyse. E, bu garip tabii yani. E, çünkü Mehmet Akif'le alakalı hep bir şey anlatırım, çok örnek veririm. Akif'in oğluna yazdığı çok uzun bir mektubun sonuna eklediği ya vaktim yoktu, vaktim olsa daha uzun yazardım dediğini hep söyleriz. Dolayısıyla öncelikle bu bir hikaye. Bu bir hikaye fakat ismin yani aslında kitabın ismi Uzun Hikaye ama türü de uzun hikaye. Şimdilerde buna şey diyorlar biliyorsunuz, novella, ara bir tür filan diyorlar. Çünkü bu hikaye ile roman arasındaki farkı hala çözemiyoruz. Hep söylüyorum yani çok kalın olunca mı kitap roman oluyor? Çok hacimli olunca mı roman oluyor? Nedir yani? Bunu bilmiyoruz. Fakat şöyle bir şey anlatıyorlar. Şöyle bir hikayesi var. Ben bunu çok seviyorum yani. Ee, anlatabileceğiniz bir şey hikaye oluyor. Ama anlatamayıp yazacağınız bir şey roman oluyor. Dolayısıyla hani böyle bir ayrımdan Bahsetmek biraz mantıklı geliyor. Kutlu Hoca'nın e, uzun hikayesi de böyle bir uzun hikaye, bir hikaye. Onu söyleyelim zaten e, üzerinde de tür olarak hikaye yazıyor. Yani bir roman değil ama mesela bu hacimde roman da var. Bu biraz tartışmaya açık bir konu. O yüzden hani işin bu kısmını çok fazla tartışmayalım. İki bölümlük bir hikaye, iki bölümlük bir anlatı. Çok, yani ben şundan çok sevmiştim. Mustafa Hoca'nın hemen hemen tüm kitapları böyledir. Yani alırsınız bir yolculukta tık biter. Alırsınız metro yolculuğunda tık bitebilir. Alırsınız şurada bir kahve içerken tık bitebilir. Yani böyle bir durumu var. İlk defa iki binin Şubat'ında. Ben o zaman lisansı yeni bitirmiş gibiydim. Yani muhtemelen bizim dinleyicilerimizin önemli bir kısmı e, ya çocuklu ya doğmamış filandı yani. O da zaten bir gazete yazısında falan şöyle diyordu bunu. İkinci milenyumun ilk Şubat'ı diye söylüyor bunu. iki binde kitap basılmış e, ve on iki sene sonra Anıl Bey de on yaşındaymış galiba o zamanlar. E, yani o zaman çıktığında ben kitabı çok iyi hatırlıyorum. O zaman kapağını da çok iyi hatırlıyorum. Ben çıktıktan bir ay, bir buçuk ay sonra okumuştum ama sonra mesela ben o dönemlerde daha Nurettin Topçu'yu çok okuyan bir adam değildim. Çok gençtik. Biraz daha sonraki bir evrede okuyunca Nurettin Topçu kitabı ayrıca sevdim. Onun için de ayrı bir şey söyleyeceğiz. Sonra iki bin on ikide Osman Sınav bir film yaptı. Ya filmi bir kere bir göz ucu izledim, açık konuşayım. Ee, zaten hani çok kitabı karşılayan bir film olsaydı bugün filmi çok konuşuyor olurduk. Ben neredeyse televizyonlarda bile hiç rast gelmedim. Niye böyle oldu? Muhtemelen der, yani belki Mustafa Bey üzerinden de bir kısıtlama da gelmiş. Hoca beğenmemiş de olabilir. Bilmiyorum açıkçası ama ben inanın televizyonlarda bile uzun hikayeye neredeyse hiç denk gelmedim. Böyle bir sinema dönemi oldu sadece o evrede. Ben o dönem sanırım Çankırı'da çalışıyordum. Sonra da bir daha da böyle bir, bir şey gelmedi diye kendi adıma hatırlıyorum yani. Eser Mustafa Kutlu'nun dördüncü dönem eseri. Yani onun edebiyatı ve kalemi üzerine anlatılar yapılır. Dört dönem ayrılır. İşte böyle bir iki bin iki bin yedi dönemi var, dördüncü dönem. O dördüncü dönem eseri olarak anlatılır. Çünkü bu eserden sonra sanki böyle Mustafa Hoca birazcık daha fazla şey anlatmaya başladı. O, o dönem Dergah dergisinin böyle arkasında kısa hikayeler yazmaya başladı filan. O dönemi ben birazcık böyle e, hatırlar gibiyim. E, kitabın böyle ana kahramanı Bulgaristan göçmeni Ali isimli bir karakter var, bir göçmen var. O, o vesileyle de biraz bize e, yakında duruyor. Böyle bir göçmenlik şeyimiz de var. Bir pozitif böyle bir çekim de oluşuyor. E, bir de tabii o göç dönemi, e, bu kitap aslında kırklı yılların Evrenini anlatan bir dönem. Yani Türkiye'de Cumhuriyet'in ilk yılları çok travmatik bir dönem geçmiş. Tek parti dönemi. Ülkede çok ciddi bir cadı avı var. Özellikle komünizm propagandası, faşizm tartışmaları filan böyle ülkenin, aslında dünyanın tamamı böyle. İkinci Dünya Savaşı dönemleri ciddi bir savaş ekonomisi bunalımı. Böyle hani o dönemi hatırlarsınız. Türkçülük davasından tutun da daha başka birçok dava üzerinden bir sürü e, sürgünlerin gerçekleştiği, insanların siyasi ve ideolojik düşünceleri üzerinden e, ayıklandığı böyle bir dönemde e, geçen bir hikaye anlatmış Kutlu Hoca. Tabii yeni bir dönem hikayesi ve anlattığı hikaye, yani Bulgaristan göçmeni Ali ve oğlunun böyle içinde trenlerin filan olduğu, bozkırın olduğu, kitapların olduğu, sahafın olduğu filan böyle bir hikaye. Dolayısıyla bana çok naif gelir. Neden e, çok sevmişim? İşte bilen bilir, böyle ara ara öykü yazarken artık bana çok yapıştı yani, böyle kahramanı ya da anlatıcısı çocuk olan öyküler yazdığım için ben de Kutlu Hoca'nın buradaki ben anlatıcısı bir çocuk ve çocuk gözüyle anlattıkları çok güzel. Zaten kitabın hani ilk cümlesini herkes çok hatırlar okuyanlar. Ben o zamanlar on altı yaşındaydım. Lise birde diye başlar. Yani ben böyle olunca bir öyküye çok yakınlaşıyor gönlüm. Çünkü profesyonel bir anlatı e, şeyinden çıkıyor. Çok daha akışıyor. Ben mesela uzun hikayeyi okurken hep böyle yolda geçen, bozkırda geçen bir hikaye olması sebebiyle tozlu topraklı bir öykü gelirdi aklıma hep böyle. İşte bozkır havası çok sıcak. Böyle bir, böyle bir his, böyle bir koku üzerime dönmüş. Bir de şimdi e, Mustafa Kutlu Hoca e, kendi içine çok kapalı da yaşar. Bilirler yakınlar. Yani işte telefonu yoktur. Ulaşmak öyle çok kolay değildir hocaya falan. Öyle çok duymazsınız yani. Öyle anlatılır. Hep öyle söylenir. Ben de bir iki böyle bir denkleşme şeyim olmuştu. O birazcık bence e, Topçu Bey'in çevresinde olmayla da alakalı. Nurettin Topçu da böyle çok kalabalık adamı değildi o da. Belki onun etkisi olabilir. E, fakat bu da onda böyle çok herkesin anlayamayacağı bir mizah anlayışı ortaya çıkarmış. Buna edebiyatta humorex diyorlar. Yani birazcık kendi hayatını da dalgaya alan, kendi hayatıyla da böyle eğlenen bir hikaye anlatım tarzı var. Şimdi mizah, e, dün işte bu programı çekmeden evvel gelen sayısı için düzenli yazdığımız dergiye bir Charlie Chaplin yazısı yazmıştım. Orada da Charlie Chaplin'in yani mizahının e, dünyada yeni bir tür yarattığını, yani basit, popüler bir güldürmecenin dışında e, içinde daha böyle hüzün, zeka, kıvraklık barındıran bir şey olduğunu söylemiş. Zaten hani mizah kavramı böyle bir şey. Mizah aklın küçük kardeşidir diyor eskiler. Böyle çok zeki bir mizah var anlatıldığında, kelime oyunları var. Kutlu Hoca'nın kitaplarında böyle çok sık göremeyeceğiniz açıkçası Bir evredir bu humoresk anlatı denilen anlatı türü. E, bir de şöyle bir şey olmuş. Mesela uzun hikaye birçok e, aslında eserde bir ders kitabı gibi de okunur. Mesela öykü atölyelerinde. Çünkü birinci bölümde bir dönemi resmeder hoca. Mustafa Hoca'nın röportajlarını okuyanlar, onu tanıyanlar bilirler. Hocanın böyle içinde hep e, bir ukde olarak kalmış bir ressamlık e, şeyi var. Bir ressamlık şeyi var. Böyle içinde e, kalmış, öyle söyleyelim. Dolayısıyla böyle en çok bu kitabında hissedilen bir pitoresk anlatı var. Yani böyle bir tablo, bu Maupassant'da falan vardır bu. Fransız edebiyatında çok görürüz. Bu Değirmenimde mektuplarda yolda giden arabanın işte çevrede gördüğü çiçekleri böyle uzun uzun resmetmesi falan gibi resim bir tablo anlatır gibi. Yani şeydir yani o anlattığı bazı sahneler bir tablo olabilecek sahnelerken o anlatınca bir hikayeye dönüşmüş. Böyle bir açıkçası hani e, durum ortaya çıkmış. Dolayısıyla hani onun bir de böyle bu ressamlık tarafının içinde kalması sebebiyle anlatımında bu kitabın birinci bölümünde çok fazla mekan tasviri, insan tasviri, bir fotoğraf anlatır gibi bir yapıda ortaya çıkmış. O kendini şöyle tanımlamıyor aslında. Biraz ben böyle takip ettiğim dönemlerde hatırlıyorum. Çok otobiyografik yazmadığını söylese de ya insanlar özellikle hikaye anlatımında az biraz ben de buna biraz böyle şeyim. Otobiyografik unsurları çoğu zaman farkında olmadan e, dahil ediyorlar. Öyle söyleyelim yani. O da sanki biraz farkında olmadan bu otobiyografik unsurları olayın içerisine e, dahil etmiş. Yani böyle bir durum da var. E, anlattığı karakterler bu açıdan bakıldığında e, gerçek karakterler. Belki de bu kitabı bu kadar rahat okumamızın sebebi bu. Son zamanlarda görüyorum. Şöyle bir tepki doğmaya başladı. Bir dönem bize çok hakim oldu bu sürekli aforizmalar, sürekli imgelerden müteşekkil böyle anlamayı çok zorlaştıran, suni ustalık barındıran metinler çok kıymetli hale getirilmişti. Yavaş yavaş bunlara tepkiler de gelmiyor. Duyuyorum. Ee, geçenlerde böyle bir tanesini okumuştum mesela. Yani bir hikaye aforizmalardan müteşekkil bir metin değildir. Bir aforizmayı bir öykünün içerisine yerleştirip anlatırsınız denmişti. Ee, sanırım Mustafa Hoca'nın yaptığı şey birazcık bu aforizmalardan arınmış, tam böyle kendi dönemini anlatabilecek bir hikaye sunmasıdır. O yüzden ben okurken çok rahat okumuştum. Bir de şöyle bir durum var. Yani işte Mustafa Hoca'nın bir muhiti var, onu okuyanlar var. Hocanın kabaca da dünya görüşüne dair fikirlerimiz var. Diğer metinlerinde zaman zaman bunlar çok sırıtır. Belli eder kendini hoca. Yani bunu bilerek de belli eder. E, fakat bu kitapta ilk defa Mustafa Hoca'nın dünya görüşü yok.
Anlattığı şey çok objektif, var olan bir fotoğraf. Az evvel anlattım, o pitoresklik herhalde belki burada çok etkili. Ee, yani bin dokuz yüz kırk dünyasında e, işte sonradan sosyalist olma ithamıyla başına gelmedik kalmamış bir Ali karakteri belki anlatır ki burada bence e, yani videonun sonuna doğru böyle geliyorken bu sosyalist Ali meselesi üzerinden biraz Nurettin Topçu'yu, hatta ucundan Sabahattin Ali'yi de anlatabiliriz. Çünkü e, çok kişi bilmez ama e, Sabahattin Ali öldürüldükten çok uzunca bir süre Türkiye'de yok gibi davranılmış. E, sonra altmış sonrası dönemde e, ilk defa bir anda Sabahattin Ali'nin bir biyografisi ortaya çıkmış. Bu biyografiyi de Mustafa Kutlu Hoca yazmıştı. Sabahattin Ali biyografisini. Rivayet odur ki bunu da kendisinden Topçu Bey istirham etmişti. E, Nurettin Topçu da Sabahattin Ali bu manada Anadolu insanına en yakın e, yazarlardan biri olarak kabul etmiş. Bununla da alakalı küçük bir inceleme vakti zamanında yazmıştım ben. Nurettin Topçu Sabahattin Ali'yi neden sevdi diye. E, malumunuz Nurettin Topçu'nun e, sonradan başına çok iş açan bir İslam sosyalizmi kavramı var. Toplumculuk üzerinden o sosyalizm Nurettin Topçu gibi bir karakteri bazılarının gözünde klasik manada bir sosyalist algısıyla karşı karşıya bırakıp ötekileştirmişti. Ee, bir yaranamamazlık durumu olmuştu. Bunlar böyle birleşince sanki e, Kutlu Bey bu sosyalist Ali karakterin içerisinde Sabahattin Ali gibi, e, Nurettin Topçu gibi e, düşünce adamlarının e, içinden bir şeyler alıp bu karakter yaratmış gibi. Hatta böyle bunu daha sonraları biz başka yerlerde de duyduk. Bazı röportajlarda Kutlu Hoca bunu, yani Kutlu Hoca'dan iktibas edip şöyle diyenler de var. Oradaki hikaye, uzun hikayedeki Sosyalist Ali'nin Nurettin Topçu olduğunu söyleyenler de var. Çünkü e, Topçu Bey ve Sabahattin Ali'nin her ikisi de aslında bu sürgünlerden çok nasibini almış da adamlar. Adli manada e, sorunlar da yaşamış adamlar. Çok da garip gelmemişti açıkçası bana. Belki de kitaba bu kadar gönül yakınlığı hissetmemizin sebeplerinden bir tanesi bu. O yüzden hani uzun hikayeyi okuyorken biraz Topçu Bey'in hayatına yakın olmak, biraz belki Sabahattin Ali ile alakalı böyle bir e, kulak dolgunluğuna sahip olmak, bu sosyalizm düşüncesi üzerinden biraz anlamak faydalı olabilir. Bununla alakalı da belki üzerinde ayrıca bir Sabahattin Ali, e, Nurettin Topçu ve Mustafa Kutlu meselesini böyle bir araya getirecek bir e, anlatı da, inceleme de yapmak lazım. Hulasa elinizde yüz yirmi sayfalık e, incecik bir kitap var.
İncecik bir kitap var. Fakat bu yüz yirmi sayfanın içerisinde anlatanlar bence kendi türleri içerisinde ait olduğu dönemi en güçlü anlatan metinlerden bir tanesi. Ee, biz hani bazen bu videoları çekerken şey diyoruz, yani aslında bu şu yazara nereden okuyalım, başlayalım demek açısından önemli. Ben Mustafa Kutlu'ya dair diyelim ki bir tane bir kitap okuyacağım, daha da okumayacağım diyen varsa uzun hikayeyi okusun derim. Bir yerden başlayacağım derse yine uzun hikayeyi okusun derim. Uzun hikaye onun ruh halini, kalemini, naifliğini, sadeliğini, herkes gibi yazıp herkesten farklı sonuçlara vardırmasını en çok hissettiren, en çok gösteren metin diyorum. O yüzden karakteristik bir metin. Ee, okumayanlar bir daha, okumayanlar okusunlar ama okuyanlar da bir de bu gözle bir belki bir daha bir bakarlarsa bence faydalı olacak diye düşünüyorum yani.
Hocam ağzına sağlık.
Eyvallah. Tüm zor şartlara rağmen.
Ya bu çok zor şartlarda hiç eşsiz şey yaptınız.
<laughs>
Bir. İkincisi hocam çok e, yani büyük bir ihtimalle ya insanların anlamadığı şey bu ya hocam. Bizim programda zannediyorlar ki bazıları böyle benim arkadaşlar ya ben işte o kitabı okumadım. Ya arkadaş biz zaten sen okumadı, okumadığın için ya da okumadıysan da ya da okuduysan da bir şey hı?
Ya okuduysan okuduğunun üzerine incelemeyi dinle.
Bir şey hı?
Okumadıysan oku sonra dinle ya da okumadan önce dinle bakayım de.
Tabii tabii.
Çünkü biz zaten hikayeyi de anlatmıyoruz ki.
Hani şu an hocam şu an hikaye anlatmadık gene ama siz hikayenin içerisinde öyle bir şeye yakal yani şeye değindiniz ki hani bunlar belki e, başkalarıyla da konuşuldu ama şimdi komplek olarak yazının şey, şey videonun içerisindeki bu değindiğiniz şeylerle e, bu kitabı okuyacak olan ya da daha önce okumuş olanların bile fark edemediği bir şeyleri yakalattınız.
Muhakkak.
O çok farklı bir nokta geldi. Belki Sabahattin Ali'ye, Nurettin Topçu'ya değinmiş olduk.
Eyvallah.
Hani e, çok acayip güzel bir şey oldu.
İnşallah.
E, yani ben ben bu açıdan yani ben mesela bugünü okudum ama bununla ilgili okuma hiç araştırma yapmamıştım.
Evet.
E, şu an filmini de izledim bu arada. Çok iyi hatırlıyorum. Sinemada izledim ben bu filmi.
Unut onu, unut onu, unut onu.
Efendim? O zamanki kız arkadaşımla birlikte gitmiştik biz bu filme.
<laughs>
E, ben sürüklemiştim.
Bu kısmı söker atarız aranızda.
Yok yok hiç problem değil. Ben bununla ben geçmişiyle şey yapan bir insan değilim.
<laughs> Barışık bir insan.
Barışık bir insanım yani.
Evet, eyvallah.
Beraber gitmiştik çünkü şey böyle hani eee, işte kitabını okuduğum için bir merakla gitmişim. O zaman kafam şey böyle ya filmi güzeldir herhalde. Zaten ondan sonra anladım bazı kitapların filmlerinin çekilmemesi gerektiğini falan. <laughs> Diyormuşum.
Ben hala filmin kötü olması meselesinden bahsetmiyorum ama e, bir şeye kurban edilmiş, o açık.
Hı hı. Evet evet kurban edilmiş. Yok hocam yani ben yok Osman Sınav büyük bir ya hocam şimdi
Ki yani Osman Sınav'ı severiz. Biz Osman Sınav Türkiye'de en önemli yönetmenlerden biri. Kast seçiminin yanlış olduğu fikrindeyim ben, o kadar söyleyeyim yani.
tabii canım kastaki kişilerden biri şu anda biliyorsunuz yani.
Evet.
Ee, Neyse. Ee, evet burası her geçen gün kalabalıklaşıyor. Ağzına sağlık hocam.
Eyvallah.
Ee, çok ben yani çok- bu biraz böyle minimal bir bölüm oldu. Biz bu aralar hep otuz aralığında gidiyorduk. Şu an için yirmi üç, yirmi üç oldu.
Kitap da minimal.
Ee, yavaş yavaş da toparlarız. Yani daha da konuşacak bir şey.
Ya her kitabı aynı çekme şansımız yok tabii yani.
Devran, devran gitti.
Evet.
Ee, o yüzden hani siz de daha fazla zamanınızı şey yapmayayım hocam. Şimdi e, öbür kitaba doğru gidelim.
Estağfurullah.
Şimdi o seksen iki, seksen birinci bölümü bitirdik. Az önce şey söyledik zaten. Dergah Yayınları bu kitap dedik.
Evet, şöyle gösterelim istiyorsanız da.
Ee, evet, yani bir daha bir <laughs> gösteririm kapağı da dergahtan çıkan. Ee, şimdi hocam seksen ikinci bölümde tekrardan dünya edebiyatına, yabancı edebiyata döndük. Ve siz e, bunun içinde yine e, bir ters köşe yapıyorsunuz yazar üzerinden bence.
Evet. Yani yazarın adını duyunca akla gelen bir kitap var. Ama şimdilerde gerçi bu şey değişti. Yani bu da çok duyulan bir kitap. Herman Melville'in, şimdi böyle deyince, aa, Moby Dick gibi bakılıyor herkes.
Tabii tabii çok. Hı hı.
Değil, biz Katip Bartleby'yi çekiyoruz.
Hı hı.
Yani Gogol'un Paltosu, Goncharov'un Oblomov'u ve Katip Bartleby bence dünya edebiyatına böyle
Bu arada Goncharov dediniz de
yani şey sokmuş.
evet öyle bir oldu, oldu hocam şu anda.
Niye?
Goncharov yapmadık daha ya.
Hayır hayır. Kitabı söylüyorum.
Abla mı? Ha yok yok anladım anladım onu demiyorum.
Ne? Yani bunlar artık bir araya gelince bir e, motto. Mesela Katip Bartleby deyince herkes kitabın içinde sıklıkla zikredilen yapmamayı tercih ediyorum söylemi. İşte Oblomov'un gönüllü bilinçli tembelliği filan. <clears throat> Bu Sel Yayınları'nın Utku Özmakas çevirisi.
Evet çünkü bunun farklı yayınları da var. Siz Sel şu an.
Evet tabii. altmış sayfalık minicik bir hikaye ama dünya edebiyatının yaptıkları devasa. O yüzden ben de böyle geceleyin bir bakarken ne yapalım yabancıya geldik deyince Katip Bartleby'yi seçtik.
Hı hı.
Bir sonraki videomuz onun üzerine olacak inşallah.
Tamam hocam. seksen ikinci bölümde Herman Melville, Melville Katip Bar, e, Bar, Barthelemy. Benim e, biliyorum Barthelemy, Barthelemy diye çekeceğiz.
Bartleby. Evet.
E, dediğiniz gibi hocam aslında e, ince ama vurucu bir kitap.
Müthiş.
Hani e, o anlamda seksen ikide yine e, vurucu bir bölüm olacak.
Eyvallah.
Uzatmayalım çünkü <laughs> burası çok sinirimi bozmaya başladı.
Anıl Bey çok geriliyor böyle durumlarda.
Ben çok geriliyorum ya. Ben takıntılı bir takıntılı bir manyağım.
O yüzden onu daha fazla gel. Ben çok rahatım mesela bu gürültüden de. Şimdi Anıl Bey bekar. Dolayısıyla çocuklu ortamların içinde çok da bulunmadığı için uzun süredir de yalnız yaşıyor.
Hiç hiç sevmiyorum. Evet.
Tabii biz okul, ev, yiyenler, yiyenler, o gürültü artık bizi çok hırpalamıyor yani. Ama bir iki sene daha yaşlanınca hırpalayacak diye düşünüyoruz. O yüzden o bu gürültüden çok etkileniyor videonun sağlığı için.
Ya da hırpalanmayıp ondan sonra ömrüm boyunca bekle kalacak.
Yok, kendi adına değil de videonun sağlığı için çok etkileniyor. O yüzden bir an önce bitirelim. Kendinize iyi bakınız.
Ama hocam ya.
Ben son sözü şimdi söyleyeyim. Anıl Bey'e bu sefer son sözü bırakayım.
Tamam estağfurullah. O- Bizim
Esenlikle kalın. İnşallah bir sonraki videoda e, Katip Bartleby'yi konuşalım. Buyurun Anıl Bey.
eyvallah hocam. Bizim seks- bu ikinci bölüm var ya bizim Stefan Zweig'ın Merhameti.
Evet, evet.
Ben ondan dolayı çok takıntılıyım bu ses mevzusuna.
Doğru, haklısın.
Hani o, o, o heder oldu ya o bölüm.
Onu bir daha bir çekeceğiz bir gün ya.
Evet yani inşallah. <laughs>
Onu şey yapıyorlar ya böyle, cameo falan yapıyorlar ya böyle ikinci, ilk, ilk çevirimi şu tarihte yapılmıştı falan diye.
Ya, onun gibi bir şey. Evet.
Çünkü o da dört sene oldu onu çektiğimize.
Evet hocam ya.
Değil mi? dört oldu.
dört seneye geçtik artık. Evet. Yani geçen Ağustos'ta başlamıştık iki bin on sekizde.
O yüzden yenisini çekme Şeyimiz o. Bir ara spin-off yapabiliriz orada.
Spin-off yapabiliriz. O heder oldu ya öyle hocam, o sesten, görüntüden şey falan. Benim içimde çok büyük ukde o yani. Böyle bir başkaları da aynısını yaşasın istemiyorum.
Ya senin canın sıkmasın için bir daha çekeriz Anıl Bey ya, lütfen rica ederim.
Yo hocam o şey eyvallah, ben ondan şüphem yok yok.
Konuşmak olsun bize. <laughs>
Neyse, şeyini çok uzattık. Ee, ben de e, takipçilerimize esenlikler diliyorum.
Eyvallah.
seksen ikinci bölümde e, Katip Bartholomew ile Herman Melville'ın görüşmek üzere inşallah.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Herkese iyi günler dileriz.
Eyvallah.